Arkadaşlar, herkese yeni bir video ile daha merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Selamlar. Herkese iyi günler dilerim. Bugün bol gazlamalı bir video yapacağız sizinle. Voltajımız 58 volt. Range 51. Kilometremiz 9910 olmuş. Pilimiz dolu. Normal modda starting effect 2'de. Şöyle bir gezelim bakalım sizlerle. Hadi bakalım. Evet, 70'i gördük. GPS'te bir ara 71-70'i. Biraz rüzgar var buraya doğru. Evet, ayakta bu hızları gördük. Bir de oturalım. Hadi bakalım, oturdum şimdi. Eğildim. Bakayım ne göreceğim. 70.
Evet. 70'i görüyoruz eğilince. Rüzgar var bayağı bir. Buraya doğru. Evet. Bakın bu hızlarda el bırakıyorum. Bakın. Bakın. Bu hızlarda el bırakıyorum. Hoppa. Köpek de korktu. <laughs> Tabii gene biraz rüzgarlı bir hava. Öyle çok şey değil yani. Çok da sakin değil. Biraz etkiliyor tabii. Şu anda da düz değil burası. Biraz yukarı doğru çıkıyorum. %1, %2 olabilir. Ama düz değil yani. Hoppa, şurada su var. Hadi şu sudan yavaş geçeceğim. Tekerler kurusun.
Kurudu mu? Kurumuştur. Tamam. Hadi bakalım. Normal moddayız. Starting Effect 2 de dediğim gibi. Abi bu ne ya? Her taraf ıslak ya bugün. Yıka abi yıka, yolları yıka. Hiç sevmediğim bir iş şu yolların ıslak olması ya. Gerçekten var ya. Nefret ediyorum. Bakın 55.9 volt oldu. 6.5 kilometre. Range 41. 56 volt oldu. Hatta şu anda 56 volt oldu. Hadi bakalım. Setten uçtum resmen. Şu anda rüzgar esiyor bayağı bir bana doğru. Hem rüzgar hem hafif yukarı doğru çıkıyorum. Evet. Tamam. Evet, şimdi de yukarı doğru çıkacağım. Aman. Oo, çalışma var. Aman aman. Vallahi var ya, iyi ki dikkatli geldim ha. Tam viraj. Şimdi yokuş çıkacağım. Burası %4, %5'lik bir yokuş. Kolumdaki saat ne kadar düzgün ölçecek bilmiyorum ama yokuş yani burası. Şu anda 30'la falan çıkıyorum.
52.9 volt görüyorum şu anda yük altında çekilen. Evet. Gayet güzel çıkıyoruz bu yokuşu da. Bayağı yokuş çünkü burası. Şimdi daha da bir yokuş olacak. Burası. Tamam. Aslında şuradan gitmem lazımdı da. O hızla buraya girdik. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Şu araçlar geçsin. Mikrofon duruyor mu diye baktım da duruyormuş. Hadi bakalım. Şundan sonra serbest mi? Serbest. Hadi bakalım. Hadi şu motorculara geçelim. Hadi bakalım. Evet. İyi geldik be. Viraj burası. Evet. Arabalarla gidiyoruz. Aman abi. Evet, Dualtron Popüler'le bol gazlamalı videomuz devam ediyor.
Rüzgara doğru gidiyorum şu anda. Rüzgar tam karşımdan bana esiyor. Gazı da tam kökleyemiyorum. Yol of. O neydi ya? Yol müsait değil. Çok kötü bir çukura girdim ya. Hatta merak ettim o çukuru. Nasıl bir çukura girdim ben? O neydi öyle ya? Vallahi dönüp bakacağım. Beni resmen hoplattı ya. Orada o var mıydı? Aa, şaka gibi. Ha, şu şey miydi? Rogar kapağı mıydı? Aynen, şu rogar kapağına hızlıca girdik çıktık. Tamam neyse. Merak ettim vallahi. Neye girip çıktığımı merak ettim öyle. Hoppa. Evet arkadaşlar. Bugünkü bol gazlamalı videomuz böyleydi. Nasıl, beğendiniz mi? İzleyen herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar videolarıma abone olmayı unutmayın, kanalıma beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şurada videomuzu bitirelim. Evet, bitirmeden önce de hemen tabii değerlerimize bakalım. Şöyle göstereyim size. Görün. 11.6 trip, kalan range 34, 9922 kilometre olmuşuz. Maksimum 77 kilometreyi görmüşüz. 15 dakikalık bir seyir olmuş. Şu anda yük altında değiliz. Durduk. Durduğumuz zaman voltaj artmaya başladı. 55 voltta şu anda. Yani hemen hemen %80 gibi bir voltajımız var. Evet. İzleyen herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.